Bugün sizlerle efsane karşınızda arkadaşlar bugün yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Boom Beach diye bir yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu tam sizlerden bir trilyon like istiyorum. Ve hala da kanalıma abone değilseniz kanalıma abone like unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, burada ilk günlük sandığım var. Her, her gün bundan bir şey alıyorum. Bir istihbarat, bir işte son yirmi dört saatte on beş günde. Hmm, neyse ne alalım? Bu taşımız yokmuş, taş alalım. Uf. Altın mı alayım? Elmas mı? Elmasım çok var. yetmiş dokuz elmasım var, kanala abone ol. Oh, bayağı bir şey geldi. Bir arkadaşlar üstüme saldırı yapmışlar ve ben bu üst saldırısını izlemek istiyorum. Gombe Gombet yön. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi. O ne lan? Gireyim bir tane böyle çok korkunç bir şey var. Aa, burayı alabilirim ama almayacağım. Aa, savaşı izleyeceğim. Ya susun. Bakayım. Buraya bomb topuna. Bomb topunu yok etmiş arkadaşımız. Bu adamları göndermiş. Direkt diğer bomb topuma topuma ve yok olacak. Yok oldu. Ya bunlar ne yapıyor ya? Aman. Hadi oğlum öldürün işte ya. Hadi baby, hadi yaparız. Yaparsınız. Allah. Hadi oğlum yok oluyorsun. Abi üstü yok edecekler. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bu benim değil mi? Arkadaşlar iflas ettik. Abi internette kasmasın bir gün ya. Ha girdi.
Hmm, bu ne lan? Bu bölgede şüpheli hareketler bildirildi. dokuzuncu seviye radara mı basayım acaba? Radara basayım bence. dokuzuncu seviye olunca radarım orası açılacak bana. Yükseltmelerde yüz elli A K B taş üç bin beş yüz. Ay doğru, yükseltme yapamıyorum. O zaman nelerim var neler? Yerleştir diyor. Heykeli kurtar diyor. sekizinci seviye radar. Sıkıntı. Sıkıntı ver kardeş. Bak. Sıkıntı ver kardeş. Topa bastım. Üçüncü seviyorsun efendim. Ne oldu anne? Bir şey yok. Nasıl? Ücretsiz mi alırım? Hadi lan. Abi hep odun da vermezsin değil mi yani? Aha üç tane verdi. Ödüllerim. Oh oh oh. Güzel. Aha. Nan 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 nan. Ye, keşke kasaya verseydim. Savaş, savaşta yenilirsek falan. Hmm, düşman şehri. Ay duman şehri. Özür dilerim. Video like atmayı unutmayın. Duman şehri. Girdim. Anasını nikahı. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz sen salak mısın? Hiç kimse sabotaj yapmıyor ve bir sürü istihbaratınız var. Ee, arkadaşlar bu timimiz salak değil. Biz sabotajları kapatmışız bakın. Ee, A. Arbay Efe. Bu oyunun en çok sevdiğim özelliği biri. Neymiş bir dakika. Ha, timime gireyim. Küfür yok, sabotaj yok, kaba davranış yok, oyun var. Hepimiz iyi eğlenceler. Lider Arbay Efe, Orbay. Ee, bir de Albay var. Orbay, Albay. İki tane. Ee, dokuz yüz doksan üç tane. Hmm, girdi genlik yok. İstatistikler. İstatistik, istatistikler. Boşver. Bu arada arkadaşlar bay dolmuş lan.
Ne yapacağım şaşırdım şu an oyunda. Ne yapayım? Savaş yapayım değil mi arkadaşlar? Doğru, savaş. Bakayım nereye savaşacağız? Bu arada arkadaşlar bu kalbi bana öğretir misiniz? Bak ne diyor? Bu kalbin yardım etmesi için hazır değil. Onun tarafları çekmek için sektörün kalanı düşmanları temizlemem lazım diyor. Anlayamadım. Bir yardımcı olursanız videoda çok sevinirim. Yorumlarda yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abi dondu internet gene ya. Aga be. Hmm. Roket atar yenemem oğlum ben. İkinci seviye roket atar, bu kadar adam, böyle adamlar yenemem. Birinci seviye Dri Kavan. Doktor Kavan. Bunu yeni aldım arkadaşlar bu arada. On üçüncü seviye. Hmm. Burayı da alamam bu arada. Yeni rakip bul diyeyim. Abi ne anladım ben burada? Yeni rakip bul dedim. Bu daha güçlendi. Remy yirmi üç. Abi ne olur ya. Bu arada ben buraya saldırıyorum. Adam çok basit bir şey yapmış. Geri zekalı. Bakın o lafı demiyorum. Geri zekalı. Zekası geri ama. Ateş ettiği an bundan attım. Obala. Cıptıs tıptıs Adana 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 merkez. Hadi ya. Alır mıyız? Alırız. Hadi hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. O buraya bir tane şundan attım. Evet, çok iyi oldu. Hayır, ölme, ölme bebek. Hadi, hadi canım. Hadi lan. Hayır lan. Lan can veriyor sana adam, can. Hadi hadi vur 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 vur. Adam adam adam. Hadi lan, alır mıyız? Bir dakika, ben burayı alırım. Bu arada ben burayı alırım. Çok iyi alırım, hadi. Ne olur. Hadi oğlum. Ve aldım abi. Tamam. G G. Kurtuluşu yoktu. Ram, Ramen. Buraya git diyorum. Bayağı zafiyet verdim. Üç tane ondan. İki tane bir tane. <laughs> Yeni savunma silahı.
Arkadaşlar ben şimdi diyecek birkaç arkadaşımız diyecektir. Neden bunları uzağa koyuyorsun? Salak mısın sen? Salak değilim arkadaşlar. Neden uzağa koyduğumu şu an açıklayayım mı? Açıklayayım mı? Bilmedim ya. Dara dara. Şuraya koyayım. Şu an hepsini şuraya alayım. Arkadaşlar e, uzağa koyuyorum ki o etkisizlerden attığımda biri hepsi etkilenmesin. Bir tanesi etkilensin yeter. O yüzden bu arkadaşımız biraz geri zekalıydı. Şu an ben de bir geri zekalılık yapıyordum ama kurtardık kurtardık, sıkıntı yok. Abi bunun ortadan kalkması lazım. Neyse alev silahım orada. Bilemedim, bilemedim. Ay de sevemedim. Ay benim güzelim. Bilemedim, sevemedim. Kalbimi de üzemedim. Bu arada yedinci seviye keskin nişancı kulübesini oraya koydum. Ve bunu alır şuraya koyarım ben arkadaşım. Neden buraya koydun derseniz de roket atar da korunması lazım baby. Ee, şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Eh. Abi. Ya biraz yana koyacağım ya, koyamıyoruz ya. Neyse abi bu üstte benim artık. Şuraya bir gözcülük yapayım ama timimi yapmadım. Neyse. Neyse. Buraya da girmeyecek. Neyse. Boş ver. Son, bir sonraki videoda buraya gireceğim. Unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ortadan kalkülatörden abone olabilirsiniz.